Haydi bismillah. Bastı da döküldü herhalde ya.
Yavaş yavaş.
Harbi diyorum.
Yazıyor bak.
Hmm, var ya alttan. Vuruyor çünkü. Aynalar geldi baba. Aynalar geldi.
Yana yana. Al yana.
Evet, Topo'da istavrit başladı. Kıyıdan da herhalde on beş yirmi gün sonra başlar. Hmm. Hoppa.
Vay sen sana vuran iyi boyda.
Hmm.
Balık büyük yazıyor hafiften henüz.
Bakalım bizdekiler nasıl? Yine yan yemiş.
Gidiyorum Osman.
Git git. Devam abi. Bunları yem yaparız. Mezgit'e bakalım bir de. Baksana çekeyim hele. yüzde doksan İzmarit de. Şimdi vuruşundan belli.
Yani yazıyor bir şeyler de.
Bak İzmarit basıyor aşağı.
Yok yeşil büyük İsmail ha.
Yeşil İzmarit olabilir mi? Bakalım. İndirir indirmez bastı çünkü. Aha ayna verdi bak.
İsmail mezgit mi?
Tabii ki İzmarit. Al bir tane İstavrit.
Oo.
<laughs>
Kanka bir daha deneyelim burada dur.
Dene dene.
O nedir ya?
Vallahi on numara. Boyu güzel. Ha böyle istavritler vursun yeter ya.
Ne diyorsun ya?
on numara beş yıldız al abi. Boya bak. Müthiş. yirmi santim var neredeyse. İyi basıyorum bari. Ay maşallah, ay maşallah. Daha ne olsun Mesut, bulduk bulduk.
Kanka yerini bulduk.
<laughs> Abi diyorum bulduk. Ay maşallah. Güzel boylar. Sabahtan beri bunları arıyoruz ya.
Adres şaşırttı bize ya. yirmi yedi kulaç.
Evet.
yirmi yedi kulaçta balık.
Baksana basıyor ha. Oo güzel bastı.
Kanka balık arkada.
Güzel bastı. Güzel bastı. Harbi diyorum şuraya işaretleyelim Mesut.
Balık şu anda kayboldu ama. Az geride olabilir. Dur bir dakika. Ben geri geri geleyim az.
Gel. Şu an vuruyor bana.
Konum alacağım bunu. He?
Şu an vuruyor. Oh oh. Güzel bas. Oh oh oh. Kendi kendine yakalanacak. <laughs> Hadi bakalım.
Kanka balık yazmıyor ha.
Geziyor da. O büyük sürüydü biliyor musun?
Ya güzel bir sürüydü. Şeyler karışıktı.
Aynen öyle.
Basıyor. Basıyor mu yoksa normal istavrit gibi mi geliyor?
İstavrit'e benziyor. Çünkü bir tane değil yani. Baksana Mesut. Ay baba. Ay baba.
Neyse ufağa gitti. O izmaritleri atma.
Bu iyi gibi de.
Onlar yeniyor onlar.
Bunlar zaten yeniyor da.
Kanka biraz daha aşağı öteye doğru gideceğim. Kopuşadı şeye doğru. Değil mi?
Abi
Hiçbir şey yazmıyor şu an ya.
o balık kaydı bir yere.
Çok güzel boy ya.
Mesut balık nasıl yakalanmış görüyor musun? Kuyruğu misineye sarmış. <laughs> Nasip olacak ya. Pencerede girmiş ama.
Özgür'den sen bile istavrit vursun.
Bu tabii canım. Ne diyorsun ya? Öyle istavritlerin peşindeydi.
Kanka yirmi yedi kulaçtı işte.
Desenlere bakın arkadaşlar. Hop, yakışıklı. <laughs> Mükemmel şey var ya. Sana istavrit gibi basıyor. Bakalım bir çekeyim de. Bakalım neymiş. Zaten konum tam böyle çaprazda kaldı. Bizi biraz böyle kıyı ve Kemalpaşa
Evet, balık şu anda kesti. yirmi yedi buçuğa indirdi.
kıyı ve Kemalpaşa'ya doğru atıyor.
Evet. Bir para bulursam o sanal çapayı da buna koydum mu?
Sanal çapa işte olur. Aynen bak gördün mü? Mesut.
Evet. O çaprazda. Ya biraz daha yukarı çıkacaktım.
Bakalım bakalım. Neyse ben gittik şeye bastım.
Beni mi yakaladı? Oğlum Yunus vurdu. Vallahi Yunus vurdu, billahi Yunus vurdu, koparttı ha.
Harbi mi?
Vallahi Yunus vurdu.
Olabilir. Seni ben niye yakalayayım ya? Takıldı mı?
Al, Yunus aldı getiriyordu.
Abi Yunus oltaya vurmaz ya. Nasıl vurdu ya?
E ne vuracak başka? Aha. Aha. Neye takıldı bu?
Allah Allah. Komple silmiş. Manzaramız güzel. Ama balık yok.
Geçtik az daha geldik. Yanından şey geçti.
Es geçti.
Evet geçti. Balığın tadını aldık ha.
La oğlum başımızdan bir ayrıl be. Bir balık tuttur bize be. Bak ki gidiyor mu hiç? Ay maşallah.
Bir tanesi gitti. Bak geliyor. Bak. İzle izle izle. Kaçmaz ki.
O demin abi o kaçan.
Sakın gelip oltama dalma bak. İzmarit büyük ihtimalle yine basıyor. Hmm. Yo. Fullemişiz.
Balıklar iyi gidiyor.
Fullemişiz. Fullemişiz. Ay baba. İdare eder. Kötü değil. Kıraçaları atacağız. Gerisini atacağız. Kıraçaları atsak ne olur? Gelip Yunus yiyor. Şuraya bak. İzle. Lop. Düşmezse var.
Gitti benim.
Büyük balık ya, ağzını çabuk yırtıyor.
Hmm. Hı, balık gelsin.
Normalde var ya, şöyle çekerken bile tak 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 dolması lazım. Bol balık yok. Bu iyi basıyor. Ya arkadaş. Ne çektik bu İzmarit'ten ya? Ne çektik bu İzmarit'ten be?
Balık biraz yukarıda kaldı. Galiba gitti. yirmi üçe attı da.
Çok. Kıyıda çok şey yapıyor.
Yukarı çıkacağım dur.
Hmm. Galiba. Mesut. Bak <laughs> sen
Yavaş yavaş.
Yok, dökülmez ya.
Tutar mı?
Dökülmez ya.
Abi on numara balık yapıyor. Var ya, ben o testereyi de aldım tam orası. Buradan da alıyorum.
Vallahi iyi basıyor. İlk defa böyle bastı yani bugün. Olta yamuldu yani Mesut. O kadar diyeyim ben sana. Ayna gelmedi daha. Hadi aynalar. Aynalar, aynalar.
Ey maşallah, ey maşallah.
Aynalar, aynalar. İşte böyle ya. Sabah beri bunları arıyoruz arkadaş. Sabah beri bunları arıyoruz ya.
O bizim devamlı buraya aram diyor da.
E tabi canım. Adamlar... Aa bak geldi. Emicamın oğlu hemen. Aman balık tutmayalım biz ha bugün. Sakın. Sakın bize müsaade etme. Bizi mi takip ediyorsun anlamadım.
Yukarı at Osman.
Evet. Arkada mı kaldı?
Yukarı indirdi aşağı.
O çapı olsa işte oraya tak atarız.
Çapa almadım ki.
Orası tam yeri çünkü.
Yok burada da var balık da. Yaz yaz.
O ne oldu ya? Haydi gel. Evet bugün hiç esmedi hava ya. Şaşırttı beni. Ay maşallah maşallah maşallah.
Ya böyle bir çekse mübarek ne oldu ya?
Ya. Ya.
Dökülsün da.
Harbiden öyle yani. Özlettiniz kendinizi be.